Sayın izleyiciler, Türkiye'nin Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran, Konya Ereğli ilçesinde Aşağı Göndelen mahallesini ziyaret ettik. Muhtarımız Hüseyin Özlü ile mahalleye dönüşen köye yapılan ve yapılması gereken hizmetler hakkında röportaj yapacağız. Biliyorsunuz tüm şehir yasasıyla köylerimiz mahalle oldu. Halk bundan memnun mu, memnun değil mi? Tekrar köy olmak istiyorlar mı? Hizmet alabiliyorlar mı? Muhtarımız Hüseyin Özlü'ye soruyoruz efendim. Buyurun.
Öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Ee, hizmet alamadık. Şu ana kadar hiçbir hizmet görmedik. Ne Büyükşehir'den ne e, Ereğli'den hizmet görmedik. İlçeden de görmedik, ilden de görmedik. Çok da eksiklerimiz var.
Ne efendim? Mahallemiz önce kaç hane? Nüfus ne kadar efendim? Seçmenimiz ne kadar?
Seçmenimiz dört yüz yirmi beş.
Dört, bayağı var, seçmenimiz varmış.
Heh, seçmenimiz bayağı var. İşte dedim ya, he, taşıma oldu biraz dışarıdan.
sekiz yüze yakın o zaman nüfus var. Evet. Taşımalı, evet.
Ondan sonra e, köyümüzün ihtiyaçları çok.
Neler efendim bunlar?
Bizim burada anaokulumuz var.
Evet.
sekiz yıllık. Okulumuz ana yol üzerinde. Okulumuzun önünden ana yol geçiyor. Burası işlek bir yol.
Arkadaşlar Aksaray, Niğde, Ankara'yı bağlantı yolu. Konya Ereğli'den kestirme burası. Doğru mu efendim?
E, doğrudur.
Evet. Çok işlek bir yol.
Şimdi
Ancak e, öğrenciler neden mağdur?
çocuklarımız sabahtan okula gelirken anneleri tertemiz gönderiyorlar.
Evet.
Ama okul dönüşü maalesef e, yoldan geçen vasıtalar çocukların üstünü çamur ediyor, toz ediyor.
Kaldırım yok.
Kaldırım yok.
Evet.
Büyük sıkıntılarımız var okulda. E, içme suyumuzda sıkıntımız var.
İçme suyunda sorunlar var.
İçme suyumuzda sıkı- sorunlar var.
Altyapı yapıldı mı efendim?
Altyapımız yok. Parke taşımız yok.
Evet.
E, biz hep toz yolda yürüyoruz.
Evet. Muhtarımın şu sözünü çok sevdim arkadaşlar. Ee, işte Türkiye'yi geziyoruz. Daha önce de e, Ereğli'ye e, geldik, röportajlar yaptık. İşte Es Muhtarlar Dernek Başkanı Memduh Karaca arkadaşımız iki bin on iki yılından beri bizi tanır. O zaman muhtarlarımız iki yüz seksen Türk lirası aylık ödenek alıyordu. S S K primleri falan yatırılmıyordu. Zor durumdaydı. Biz hep bunları gündeme getire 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 ne oldu? Muhtarlar şu anda asgari ücret alıyor. Devlet S S K'sını da yatırıyor. Artı muhtarlıkta bıraktıktan sonra da tabanca ruhsatlarına ücret ödemiyorlar. Önceden bunların hiçbiri yoktu. Doğru mu efendim?
Doğrudur.
Eski arkadaşlarımız bizim mücadelemizi en iyi biliyorlar arkadaşlar. Onun için bizi inanarak destekleyen tüm muhtarlara da öncelikle teşekkür ediyoruz. Biz her zaman söylüyoruz. Basının neyi var? Bir gücü var arkadaşlar. Onun için her muhtar ne yapmalı? Sesini duyurmalı. İşte bu da gazetemizde ne? Türkiye'nin Sesi gazetesi. Muhtarlar da Türkiye'nin sesi. Doğru mu efendim?
Doğrudur.
Evet. Muhtarım dedi ki ya seçimlerde vaatlerde bulundu mu dedim muhtarıma. Ya Süleyman Bey nasıl vaatlerde bulundu? Belediye başkan adayları vaatlerde bulundu dedi. Doğru mu efendim?
Do- doğrudur.
Evet. <clears throat> Bu vaatlerin hangilerini yerine getirdiler efendim?
Hiçbirini görmedik şu ana kadar.
Hiçbir vaat yerine gelmedi mi efendim?
Hiçbirini de göremedik.
Evet. Evet arkadaşlar. Yani biz köylerin sadece kağıt üstünde mahalle olmasını istemiyoruz. <coughs> Mutlaka Ereğli'ye veya Konya merkez mahallelere hangi hizmetler yapılıyorsa buraya da ne yapılmalı? <clears throat> Yapılmalı. Doğru mu efendim?
Doğrudur.
<clears throat> Köy konağı muhtar odası var mı?
Yok.
Müracaat ettim efendim.
Etmedim.
Muhtarım şuradan bir su alabilir misin? Boğazım şu oldu. <coughs> Sözler. Evet sayın izleyiciler. Dışarıda çok rüzgar var.
Bırak.
O çekim yapıyor. Arkadaşlar çok rüzgar var. Tozdan dolayı boğazımız biraz tahriş oldu. Devamlı rüzgar var mı efendim? Mahsullere zarar veriyor mu?
Veriyor. Bu sene çok rüzgar var. Ee, damlama hortumlarımızı hep karıştırdı.
Evet.
Sulama yapamıyoruz, yağmurlama yapamıyoruz rüzgardan dolayı.
E, aşırı bir rüzgar var arkadaşlar. Göz gözü görmüyor.
Bu Cenab-ı Allah'ın
E, onu da belirtelim. Yani e, şöyle iki yüz metre ileride toz bulutları kaplamış. Ondan dolayı işte bazımız tahriş oldu. Özür diliyoruz sizden de. Biz işte halkın yaşantısını yaşamış olduğu noktadan ne yapıyoruz? Tüm dünyaya ve yetkililere duyuruyoruz. Amacımız ilçe ve büyükşehir belediye başkanlarından buranın eksik olan hizmetlerin tamamlanmasını sağlamak. Sokakların parke taşları döşendi mi efendim?
döşenmedi.
Park bahçelerimiz var mı? Çocukların oyun, oyun grupları.
Yok. Yok.
Yaşlılar yani bireylerin ailesiyle gidip oturacağı, hoşça vakit geçireceği park var mı?
Yok.
O da yok arkadaşlar. Yani burası köy tüm şehir yasasıyla mahalle olmuş ancak hiçbir hizmet almamış. Mutlaka biz bu hizmetlerin tamamlanmasını istiyoruz. Doğru mu?
Küçük bir park kuruldu e, daha önceki dönem, benden önce.
Evet.
Onu da götürmüşler, çölün içine kurmuşlar. Adam zaten gitmez oraya.
Gitmez.
Heh, gitmez.
Evet. Bir de toplulaştırma yapılmış. Doğru mu efendim?
Doğrudur.
Evet. Vatandaşların burada ne gibi mağduriyetleri var?
Şimdi e, şu an kendi açımdan konuşursam benim e, beş parça tarlam üç parça oldu. Aynı bölgedeki tarla, aynı topraktaki tarla.
Evet.
E, kanallar var. Kanalların dışında yollarımız kaldı, yerlerimiz kaldı.
Evet.
Yani yerimizin bir kısmına geçip ekemiyoruz.
Yani köprüler yapılmadı.
Köprüler yapılmadı. Toplulaştırmanın yolları hala e, yollar yapılmadı. Açılmadık yollarımız var.
Evet.
Kullanmadık, hiç kum dökülmedik yollarımız var.
Evet arkadaşlar, bugün üç muhtarımızla bu bölgede röportaj yaptım. üç muhtarımız da aynı konuya değindi. Yollar tamamlanmamış. İşte köprüler yapılmamış. Vatandaş arazisine ne yapamıyor? Geçemiyor. Onun için mutlaka toplulaştırmada bunlar ne yapılıyor? Maddeler halinde yazılıyor. Doğru mu efendim?
Doğrudur.
Ma bu toplulaştırılmanın mutlaka aslında uygun olarak yapılmasını istiyoruz. Vatandaşların mağduriyeti giderilmeli. Toplulaştırmayı hangi birim denetliyorsa toplulaşma bittikten sonra gelip kontrol etmeli. Ondan sonra e, vatandaşların hak edişlerini ödemeli şirketlerin. Doğru mu?
Doğrudur.
Vatandaş burada mağdur edilmemeli arkadaşlar. Yani dostlar alışverişte görsün istemiyoruz artık biz. Madem toplulaştırma yapıldı, ben, ben toplulaştırma yapılmadan önce de birçok yerde de bu katıldım. Geliyor vatandaşı bilgilendirme yapıyor. Yapıldı mı efendim burada da?
Yapıldı.
Toplantı yapılıyor, halka anlatılıyor. Şunlar şunlar yapılacak diyor. Ha halk da bakıyor, ha, güzel bu iş diyor. İyi olur diyor ama bir de bakıyor toplaşma bitti.
İşlerin anlatılanların çoğu yapılmadı. Değil mi?
Yapılmadı, doğrudur.
Evet. Mutlaka biz bunun giderilmesini istiyoruz arkadaşlar. Konya il milletvekillerimizden rica ediyoruz. Gelip vatandaşlarımızın sorunlarını bölge milletvekilleri, Ereğli bölgesinde sorumlu bir milletvekilimiz var. Doğru mu efendim? Veya iki.
Evet.
Gelsin ayda bir muhtarlarımızdan bu bölgenin sorunlarını dinleyerek Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne taşımasını istiyoruz. Doğru mu efendim?
Doğrudur.
Bu mutlaka çözülmeli diyoruz. İki, su sorunu var dediniz.
İçme suyu sorunumuz var. Ondan sonra sulama birlikleri sorunumuz var.
Sulama birliklerinde ne sorun? Devlete geçti, devlet su işlerine geçti.
Devlet su işlerine geçti. Ee, şu anda bizden peşin para almadan bize su vermiyorlar.
Önce yatırıyorsun.
Önce yatırıyorsun, fişini kestiriyorsun, e, kart değil.
Kartlı mı oldu yoksa?
Şu anda barajda su yeterli olduğu için e, fişini kestiriyorsun, suyunu öyle veriyorlar.
Evet. Evet. Arkadaşlar biliyorsunuz sulama birliklerinde önceden özeldi, devlete geçti. Vatandaşların işte sorunlarını yapın. Biz çözüm bulmaya çalışıyoruz. Aracı oluyoruz. Mutlaka devlet su işleri bölge müdürlerinin de bu konuya bir çözüm bulmasını istiyoruz.
İstiyoruz.
E, çünkü e, her dönem mahsulümüz olmuyor. Her dönem paramız da olmuyor.
Gel Kemal abi.
Oluyor mu efendim çiftçimizin?
Gel. Aynen öyle.
Olmuyor. Onun için mutlaka bunları ürün ürün zamanlarında, hasat zamanlarına denk getirilmesini istiyoruz bu ödemelerin.
Kemal abi gel. Otur otur.
Evet muhtarım, başka ekleyeceğimiz konu var mı?
Ekleyeceğimiz konu yok. Ama şimdi şöyle bir sorunlarımız da hala devam ediyor.
Evet.
Ee, biz elektrikten büyük sıkıntılarımız var.
Elektrikte ne gibi sorunumuz var efendim?
Şimdi ödeyemiyoruz faturaları. Çok yüksek.
Su, sulama tarımda kullanılan.
Tarımda kullandığımız elektriği ödeyemiyoruz şu an.
Evet. Arkadaşlar en büyük sorun bu.
Şöyle gel.
Tarımda kullanılan elektrik fiyatları çok yüksek. Ya bu vatandaşlarımız, çiftçimiz üretim yapıyor. Hem köylümüz kalkınacak, hem devletimiz kalkınacak, hem milletimiz kalkınacak. Onun için mutlaka ben bunu daha önce Şanlıurfa'da da dile getirmiştim. Orada yüzde elli indirimli veriliyor şu anda Şanlıurfa'da. Adıyamanlı vatandaşlarımız diyor ki ya Fırat'ın öbür tarafında elektrik yüzde elli indirimli veriliyor vatandaşlara. Burada neden verilmiyor? Biz bunun Türkiye geneline yayılmasını istiyoruz arkadaşlar. Onu da belirteyim. Mutlaka tarımda kullanılan elektrik yüzde elli indirimli verilmeli ki vatandaşlarımız kaliteli ürün alabilsinler. Bir de mahsulden mahsule e, faturalandırılmasını istiyoruz. Mesela ne ektiniz? Buğday ektiniz. Ya şimdi mısır ekiliyor. Doğru mu efendim?
Doğrudur.
Veya da şeker pancarı ekiliyor.
Evet.
Onun hasat zamanlarında biz bu faturaların ödenmesini istiyoruz. E, vatandaş faturasını ödemezse elektriği kesiliyor.
Bir gün geçmeden gelip elektriğini kesip gidiyorlar.
Trak kesiyor, evet. Onun için bu gibi.
Elektrik. Yani vatandaş şu anda ne yapıyor? Ee, var ya, ya bankaya düşüyor ya bir faizci eline düşüyor para bulmak için.
Evet.
Yani medaşı ödemek için adam varıp faizcinin elinden para alıyor yani. Bana diyor ki işte üç aylık dört aylık senet kır veya da faizli para ver. Adam faizli paramı buluyor. Yoksa bankaya varıp kredini çekiyor. Yani vatandaş şu anda çok mağdur durumda.
Evet. Onun için bak arkadaşlar, yani bir vatandaşımız, bir çiftçimiz buğday üretecek, mısır üretecek.
Gazeteci bunlar. Gazeteci.
E, şimdi mesela elhamdülillah hepimiz Müslümanız. E, Kur'an-ı Kerim'de diyor ki faiz de haramdır. Doğru mu efendim?
Doğrudur.
Diyor.
Evet.
E, vatandaşımız mecbur burada ne yapıyor? Elektriğini ödeyemezse mahsulü kuruyacak, hiç ürün alamayacak. Ne yapıyor? Gidiyor tefeciye düşüyor, faiz veriyor. Doğru mu? Onun için bunun da önüne geçilmesini istiyoruz.
Doğrudur.
Muhtar arkadaşımız, arkadaşlar her biz röportajımızdan önce söylüyoruz. Gazetemiz Türkiye genelinde e, Türkiye'nin Sesi gazetesi. Biz halkın sesini, halkın temsilci seçtiği muhtarlarımız vasıtasıyla tüm dünyaya ve yetkililere duyuruyoruz. E, haber karşılığında gazete aboneliği yapıyoruz. E, öyle ayakta kalıyoruz. Biliyorsunuz işte bütün genelde basındaki bütün medyada zor durumda e, bu koronadan dolayı da onu da belirtelim. E, desteğinden dolayı da teşekkür ediyoruz şimdiden.
Biz teşekkür ederiz.